Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Sevgiler, saygılar öncelikle. Şimdi bugünkü videoyu aslında bugün çekeceğim videoyu ne zamandır çekmeyi düşünüyorum. Arabanın yanına da bu sıralarda gidemedim. Çok fazla sıcak var İzmir'de. Fakat arabanın yanında olmam çok mantıklı değil. Yani olsam da orada çok bir şey gösteremeyeceğim. Aksine burada kanalımın içerisinde bazı videoları sizi yönlendireceğim. Onun için videoyu burada çekmem daha mantıklı olur. Şimdi arkadaşlar bugün TOFAŞ'ın neden çok yaktığı veyahut da bu yakıt sarfiyatlarındaki artış, bunun neden olduğu, bize yarattığı sıkıntılar ve bizlerin arabamızı bakımlı bir hale getirebilmek için ne yapmamız gerektiği öncelikle anlatılacak bu videomda. Şimdi değerli arkadaşlar, TOFAŞ'ta birçok kişi işte yakıt konusunda sıkıntı yaşadığını söyler. İşte aracım gazda çok yakıyor, benzinde çok yakıyor gibi şikayetleri vardır. Bunların sebeplerinde arkadaşlar genelde işte direktman tüp beyninden şüphelenilir. Akabininde işte sürekli gaz ayarına gidilir. Gaz ayarına paralar falan filan dökülür. Oysa ki aracın bir kere kesinlikle bizim yapmamız gereken araç üzerinde bazı işlemler var. Bunları yapacağız. Ondan sonra olmuyorsa gene birlikte paylaşacağız, yorumlaşacağız arkadaşlar. Şimdi şurada TOFAŞ sübap ayarı önemi hakkında bir videom vardı biliyorsunuz. Burada iyi kötü anlattım size. Daha sonra burada TOFAŞ'ta hangi yağ kullanılmalı? Bu iki videomu izleyerekten zaten bilgi edinebilirsiniz. Şimdi ben baştan şöyle bir özet geçeceğim daha detaylı bir şekilde. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle bakın en son ben burada ne video çekmişim? Sonlara doğru. TOFAŞ yağ değişimi 5000 bakımı önemi. Şimdi kesinlikle arkadaşlar bir kere TOFAŞ'ımızda 5000 kilometrede bir yağımızı, yağ filtremizi ve hava filtremizi değiştiriyoruz. Aracımız yağ eksiltebilir. 1000 kilometrede işte belirli bir miktar eksiltebilir. Bu araçların segman durumlarına göre değişir herkeste. Ben onlara çok fazla girmeyeceğim çünkü girersek çıkamayız. Onun hakkında internette birçok bilgi var. Ben de ayrı bir videoda çekebilirim ayrı. Fakat video konusu şu anda o değil. Bizim şu anda arkadaşlar amacımız burada araçlarımızı nasıl bakımlı hale getirmemiz gerektiği. Öncelikle bunları kesinlikle yapmamız gerekiyor. Şimdi değerli arkadaşlar 5000 kilometrede bir aracımızın yağını, yağ filtresini ve hava filtresini mutlaka değiştiriyoruz. Aracımız yağ eksiltebilir. Zaman içinde segmanların eskimesinden dolayı ve TOFAŞ'ın zaten kronik biliyorsunuz işte 5000 kilometrede yaklaşık 1,5 litre, bazen 10-40 yağ koyulduğunda 2 litre gibi eksiltme durumları söz konusudur. Yağ yakma durumu söz konusudur. Tüm eski jenere araçlarda olduğu gibi.
Dolayısıyla atıyorum 1000 kilometre yağ 1000 kilometrede pardon 1 litre yağ eksiltti diyelim. O değişimi 1 litre yağ eklediniz siz aracınıza, 5000 kilometreyi 6000 kilometrede değiştirebilirsiniz. Veyahut da 2 litre eklediniz, 7000 kilometrede değiştirebilirsiniz. Yahut da işte 2,5 değiştirdiniz, 8000'e kadar devam eder arkadaşlar. Ama genelde 8000 9000'i geçirmemeye çalışın. Aracın güzel bir şekilde yağını değiştirin. Karterde herhangi bir yağ kalmasın. Dolayısıyla temiz yağ ile yolumuza devam edelim arkadaşlar. Hava filtremiz kirlenmeyebilir. Onu 10.000 kilometrede bir de değiştirebiliriz. Kirliliğe göre yaşadığımız şehrin, işte köyde kullanıyorsak daha fazla toz toprak olacaktır. Şehirde kullanılıyorsa ona göre daha az olacaktır. Bakın duruma göre, hani böyle çok kirli değilse 10.000 kilometrede değiştirebilirsiniz. Yağ filtresini her bakımda değiştirin arkadaşlar. İşte ikinci bakıma da gider diyenlere inanmayın. Zaten çok kaliteli parça üretilmiyor artık. Dolayısıyla yağınızı değiştirdiğinizde mutlaka yağ filtrenizi de arkadaşlar değiştirin. Burada videolarımdan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın yağ değişimi önemi adlı videomu seyrettiğinizde şöyle bir odaklasın. Evet, burada çok detaylı bir şekilde zaten bilgi verilmek üzere bu video çekildi arkadaşlar. Daha sonra burada hangi yağ kullanmanız gerekir, bununla ilgili videolar var. Altta arkadaşlarımızın yapmış olduğu yorumlar var. Onlardan faydalanabilirsiniz. İkinci olarak arkadaşlar buji ve buji kabloları. Şimdi buji ve buji kablolarımız arkadaşlar her 30.000 kilometrede mutlaka ama mutlaka değişmeli. En fazla götüreceği kilometre size 30.000 kilometredir. 15.000 kilometrede de bir arkadaşlar bujileri söktürüyoruz. Tırnakların olduğu kısma bir zımpara yapmak şartıyla, bozmamak kaydıyla tabi. Zımpara yapmak şartıyla zımpara yapıyoruz ve o şekilde bakımını yapıp arkadaşlar takıyoruz. Çünkü biliyorsunuz bujilerimizin uç kısımları zaman içerisinde küf olabiliyor, pas olabiliyor, yağ olabiliyor. Segmanlarımızın durumuna göre tabi değişiyor. Bunu mutlaka arkadaşlar hallediyoruz. Şimdi ben bunları arkadaşlar tabii ki de videolarımın arasında zaten geçiriyorum. Mesela şurada bakım işleri 1 veyahut da bakım işleri 2 adlı videomda arkadaşlar zannedersem buji kablolarını neden değiştirmemiz gerektiği hakkında da bir bilgi size veriyorum. Çünkü hani içlerindeki o yapı bozuluyor. İşte o paslanmalar, oksitlenmeler oluyor. Onları temizliyorsunuz ama belli bir zaman sonra gitmiyor veyahut da yapısı bozuluyor. Malzemenin kendisi arkadaşlar bozuluyor kaliteli olmadığı için. Ondan dolayı değiştirmeniz gerektiğini size söylüyorum. Bir de arkadaşlar karbüratör contalarımız. Şimdi birincisi, eğer ki siz bir enjeksiyonlu TOFAŞ aldıysanız veyahut da normal herhangi bir düz bir karbüratörlü TOFAŞ aldığınız zaman mutlaka arkadaşlar bu karbüratörle biraz ilgilenin. Yani karbüratörün bakımlarını yaptırın, temizliğini yaptırın, boğaz temizliğini yaptırın. Benzin filtrenizi mutlaka değiştirin. Efendime söyleyeyim Benzinde aracınızın çalışmasını, onu ara sıra benzinde kullanmayı bir kere kendinize iş edinin. Ne bileyim mesela senede bir 300-400 kilometreyi benzinle falan yapmaya çalışın arkadaşlar. Bir 200 liralık benzin falan senede benzinde arabayı kullanmaya gayret edin. Karbüratör contalarımız çok önemli arkadaşlar burada. Karbüratör contalarımızın mutlaka değişmesi vesaire olması gerekiyor. Onunla ilgili video var mıydı? Tam hatırlamıyorum ama zannedersem şu enjektör adlı videomu açtığınız zaman karbüratörün yapısı, işte oradaki alt kütük üst kütük ilişkisi, aralarındaki contalar, bunlardan arkadaşlar bahsediyorum olmam lazım burada. Karbüratör contalarımızı da her 100.000 kilometrede arkadaşlar mutlaka ama mutlaka değiştirmemiz gerekiyor. Onlara da o şekilde bir bakım yapmamız gerekiyor. Daha sonra ateşleme bobinlerimizin altına giren soketler, onların temizlikleri çok önemli değerli arkadaşlar. Veyahut da işte distribütör varsa düz tofaşlarda da onların bakımları çok önemli. Değişmesi gerekiyorsa değiştirilmeli, oksit yaptıysa ona göre bir şekilde mutlaka ayar yapılmalı. Avans ayarına düz SLX'ler gene girmeli ama enjeksiyonlarda zaten biliyorsunuz çift çıkışlı iki bobin var. O bahsettiğim soketlerde, şu anda resimde görmüş olduğunuz soketlerde ateşleme bobinin altına gelir ve beyin tarafından kontrol edildiği için avans ayarına ihtiyaç duymaz arkadaşlar. Biz sadece elektrik tertibatımızı, sistemimizi temiz yapacağız. Ara sıra kendimize iş edineceğiz. 3000-5000 kilometrede bir veya yağ değişimlerinden sonra işte buji kablolarını sökeceğiz. Kendimiz kontak spreyi ile onlara temizlik yapacağız arkadaşlar. Daha sonra geldik sübap ayarına. Şimdi düz SLX'lerde sübap ayarı zaten çok çabuk bozar bizim Tempra motora göre. Dolayısıyla onların tam olarak kaç bin kilometre sübap ayarı girmesine gerektiğini hatırlamıyorum. Ama tahmin ettiğim kadarıyla işte 15 binde bir, 30 bin kilometrede bir sübap ayarına girmeleri ve avans ayarlarını tazeletmeleri gerekiyor. Bizde ise arkadaşlar bizim gibi Tempra motorlarda, SLX motorlarda veyahut da işte piç motor denen motorlarda arkadaşlar her 80 bin kilometrede sübap ayarımızı tazeletmemiz mutlaka gerekmekte. Onun neden gerektiği olduğunu da burada zaten videoda sizlere belirtiyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar, hepinizin LPG beyni, LPG sistemiyle ilgili bir şeyler söylemem gerektiğini düşünüyorsunuz. Onu söyleyeceğim. Fakat arkadaşlar şurada çok önemli bir muhabbet var. Daha önceki videolarımda da zaten bahsettim. SLX LPG regülatörü ve kalorifer su bağlantı şeması. Bu arkadaşlar çok ama çok önemlidir. Çünkü bu sisteme çevirmediğiniz takdirde LPG beyniniz güzel bir şekilde ısınmaz. Isınmadığı zaman da aracımızı LPG'de çok fazla yakar. Aynı zamanda LPG filtremizi arkadaşlar, tüp beynimizin oradaki LPG filtremizi burada anlatıyorum. Bu bütün düz tofaşlarda da var, enjeksiyonlarda da var, Lovato, BRC her türlü yerli ürünlerde, yerli beyin markalarının hepsinde arkadaşlar mevcut. Bu filtreyi mutlaka değiştireceğiz. Ve aynı zamanda arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi TOFAŞ hararet sebepleri Adlı bir videom var. Evet, bu videomun ikincisi olarak arkadaşlar şunu mutlaka seyredin. Bakın, gözden kaçan hararet sebepleri. Burada işte kalorifer peteğinden bahsediyorum. Kalorifer peteğinin temiz olmasından bahsediyorum. Z borudan bahsediyorum. Zaten hemen şu devir daimin oraya bağlanır biliyorsunuz. İlk olarak Z borudan vermeye başlar araba. Termostat kapatır falan. Diğer teknik bilgileri zaten biliyorsunuz. Araştırırsınız. Bir şekilde öğrenirsiniz. Burada arkadaşlar çok net bir şekilde anlatıyorum. Yani işte oradaki ince su yollarının ne kadar önemli olduğunu, o ince su yollarının ne kadar temiz olması gerektiğini. Yani suyumuz arkadaşlar iyi dolaşacak arabada. Bakın, aracımızın su ve antifrizini her senede bir değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Her sene marketten 5 litre su alacaksın. Arabana suyu yenileyeceksin. İşte hava basacaksın vesaire, zaten bu videoda anlatıyorum. Suyu boşalttıktan sonra o su yollarına hava basacaksın, temizleyeceksin. Efendime söyleyeyim, her sene suyunu değiştireceksin, antifrizini değiştireceksin. Onları zaten burada bahsediyorum. Bunları yapacağız arkadaşlar mutlaka ve şu şema arkadaşlar, düzgün şema bu. Bu şekilde olacak. Su dolaşımlarımız çok düzgün olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar LPG beynine. Bakın, LPG beyni ile de ilgili, LPG sistemi ile de ilgili burada bir video çektim. Buna kesinlikle dikkat ediyoruz. Bunu izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim LPG beyin markalarına arkadaşlar. Burada çok isim verip de markaları kötülemek falan olmaz, yakışmaz ama genelde arkadaşlar durumunuz varsa Lovato gibi, BRC gibi bu tip ithal malları arkadaşlar tercih edin. Diğer yerli malları tercih ettiğiniz takdirde onlar biliyorsunuz ki dörtte biri, beşte biri fiyattadır ithal mallara göre. Hatta altıda bir fiyattadır. Şu anda son fiyatlarını bilmiyorum. Atıyorum BRC 500-600 lira, Lovato 400-500 liraysa onlar 100 lira, 150 lira, 200 lira veya 250 liradır. Yani yarı yarıya düşer. 3'te 2'si, 4'te 2'si fiyatında düşer veya 3'te 2'si fiyatına kadar inebilir. Şu anki zamlarla birlikte bilmiyorum. Genelde ithal malları tercih edin ki ayar bozmasın, efendime söyleyeyim kolay kolay ayar bozmasın, güzel ayar tutsun, efendime söyleyeyim gazı daha iyi buharlaştırma, sıvı LPG'yi daha iyi buharlaştırsın vesaire. Daha kaliteli bir mal olsun yani arkadaşlar. Onu demek istiyorum ben size. LPG beyni olarak onu tercih edin. Ve bütün LPG beyinlerinizde de arkadaşlar şu drain tapası denen bir şey vardı biliyorsunuz. Pislik tapası. Bakın onun da videosunu çektim. Yani kanalın ne kadar aslında faydalı olduğunu ben size biraz da burada onun reklamını da yapıyorum. Şimdi <laughs> yanlış olmasın. Ama burada emek sarf ettik değil mi arkadaşlar? Çektik hepsini. Bakın hepsi de var. Kanıtlıyorum size burada. LPG regülatörü drain pislik boşaltma tapası. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Bütün LPG sahibi olan, LPG'li araç sahibi olan arkadaşlar yarından test bu videoyu seyredip uygulasınlar. Bunu yapacaklar arkadaşlar. Daha sonra ne dedik? Su dolaşımı dedik. Evet.
Bir de hava girişleri arkadaşlar. Şimdi ben bu LPG videosunda ondan bahsediyorum. Şimdi aracımız bazen çok hava alabiliyor. Onun için hava filtresinin giriş kısmına, hava kazanının olduğu kısma, hemen şu kısma, bunun hortumun hava girdiği hortuma bir ufak aparat takıyorlar şu şekilde arkadaşlar. Daha az hava almalarını sağlıyorlar. Ve bu sayede bir ayar yapıyorlar. Genelde bilgisayarlı ayarcılarda yaptırın. Bu saydıklarımın hepsini uyguladığınız takdirde arkadaşlar aracımız gene çok yakıyorsa dediğim gibi subap ayarı eski düz Tofaşlarda da avans ayarıyla ilgili olabilir. Kullanımla ilgili olabilir. Burada LPG'de nasıl yakıt tüketimi hesaplamanız gerekiyor. Bakın onun da videosunu çektim. O da size bir kanıttır. Şu şekilde şu iki videomu seyrederek zaten LPG hakkında da oldukça iyi bilgilere, yani benim bildiğim kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalıştığım tarafı kadarıyla çektim. O bilgilere sahip olabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar başka ne var hemen şöyle bir inceleyelim. Tabii arkadaşlar şimdi yakıt tüketiminde lastik ebatı, jant ebatı bunlar da çok önemli. Arabanın yüklü olması olmaması önemli. Aracın sürekli seri bir şekilde ısınması çok önemli. Daha sonra ne söyleyebilirim? Aklımda az evvel bir şey vardı, onu unuttum. Jant ebat lastiği dedik. Evet, aracın yüklü olması. Ha, kullanım arkadaşlar. Kullanım çok önemli. Burada mesela şimdi şöyle bir durum var. Bunu izleyerekten de mesela Tofaş benzinde yakıt düşürme sistemi, gaza az dokunmanız gerektiğiyle ilgili, hangi devirler arasında kullanmanız gerektiğiyle ilgili Tofaş'ın böyle bir video var arkadaşlar. Bunu da seyredebilirsiniz. Yani bir de arkadaşlar egzoz var mesela. Egzoz modifiyesi ile ilgili çok büyük bir bilgim yok. Yakıt tüketimine ne gibi bir etkisi olur, ne gibi bir şey olur. Ancak egzozumuz işte tıkalı olmamalı. Susturucular bazen tıkanabiliyor. Onlar zaten hararet yapmasına arabanın da sebep oluyor. Orta susturucu ve son susturucu var biliyorsunuz arkadaşlar aracımızda. Herhangi bir manifold içerisinde bir tıkanıklık vesaire olmaması lazım. Daha sonra aracımızın biliyorsunuz arkadaşlar özellikle kış aylarında işte atıyorum 10 kilometre yol gittim ben veya 20 kilometre yol gittim. Kontağı kapatman ile 2 kilometre 3 kilometre yol gidip sürekli araba soğukken marş vuruyorsun. Arabanın işte tüp beyni tekrardan ısıtabilmek için su ısınacak ki tüp beyni işte sıvı LPG'yi buhara çevirip karbüratöre verecek. İşte sürekli sen kısa mesafe yaptığın için araba daha ısınamadan çiğ yakarak istop et, çiğ yakarak istop et. Öyle yakıt hesabı falan da olmaz zaten arkadaşlar. Bunu burada bahsediyorum. Dolayısıyla o şekilde değerli arkadaşlar yakıt tüketimimizde ne etki eder, ne etki etmez. Kısa mesafe kullanmanın zararları, gerek araç için zararları, gerekse yakıt tüketiminin artmasıyla ilgili olan kısmında zaten videolarımda değerli arkadaşlar belirttim. Şu anda anlatacaklarım bu kadar. Yani anlatmak istediğim genel olarak şu, buraya aldığım notlarda bunun gibi aracımıza bu anlattığım şeylerin hepsinin bakımını bir kere biz kesinlikle yapacağız ki ondan sonra sorunu başka yerde arayacağız ki zaten sorun da kalmayacak arkadaşlar. Eğer ki kullanımımız kötüyse, çok fazla gaza yükleniyorsak, arabayı çok kısa mesafe kullanıyorsak, çok yüklü kullanıyorsak, işte alt takım iletim organlarımızda, işte şaftımızda, diferansiyelimizde herhangi bir problem, sıkıntı yoksa, bunlar arkadaşlar aracımızın yakıt tüketimini düşürecektir. Diğer olumsuz ögeler de yükseltecektir. Şu anda aklıma gelen şeyler bunlar. Bunları uyguladığımız takdirde de herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu videomun altına arkadaşlar sizden ricam daha mantıklı yorumlar yapalım. Zaten şu kanalım hakkında videomu seyrettiniz. O günden beri gerçekten olaylar çok düzeldi. Hepinize teşekkür ediyorum. Kalbinizi kırdıysam da affola. Mantıklı açıklamalar yapalım. Aracımıza hiçbir şey yapmayıp, yağ bile değiştirmeyip abi çok yakıyor aracım demeyelim. Bu anlattığım videodaki bu bilgilerin hepsini bir kere bir irdeleyelim, aracımızda uygulayalım. Ama aracımıza uygulama aşamasında olan sıkıntılar, soru ve sorunlarda ben her zaman size yardımcı olurum. Ama bu dediklerim hiçbir şekilde dinlenmeyip, hiçbir şekilde uygulanmayıp, takılmayıp, abi gene aracım çok yakıyor falan filan dendiğinde ve ben sorduğumda, kardeşim videodaki uygula dediklerimi uyguladın mı dediğimde, aa abi videoda ne dedin ki denirse veyahut da abi daha uygulamadım denirse o zaman çok kızıyorum işte. Çünkü sen uygulayacaksın ki ondan sonra gene olmazsa veyahut da uygulama aşamasındaki çektiğin zorluklarda ben sana her zaman yardımcı olurum diyorum ve videoyu çok uzatmıyorum arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar, iyi akşamlar.